Dünya borsaları Fed toplantısı öncesinde karışık bir seyir izliyor. Beklentilerden yüksek Kasım ayı üretici enflasyonu sonrası Amerikan hisseleri satıcılı bir seyir izliyor. Enflasyon beklentilerinin gerilemesi ve Çin'in sıfır Covid politikasından uzaklaşması satışın sınırlı olmasını sağlıyor. Salı günü açıklanacak Amerika tüketici enflasyonu ve çarşamba günkü Fed kararı piyasaların yönünü belirlemek için etkili olacak. Yüksek enflasyona rağmen piyasanın sınırlı negatif tepki vermesi teknik olarak pozitif bir sinyal. Güçlü üretici fiyat artışları sonrası Amerika manşet ve çekirdek tüketici enflasyonu aylık artış beklentisi yüzde sıfır nokta üç ve yüzde sıfır nokta dörde yükseldi. Yıllık enflasyonun küçük adımlarla yüzde yedi nokta üç ve yüzde altı nokta bire gerilemeye devam etmesi bekleniyor. Fed'in çarşamba günü elli baz puan artışla politika faizini yüzde dört nokta yirmi beş ila dört nokta beş bandına çekmesi bekleniyor. Ancak asıl kritik soru, terminal faiz oranı ne olacak? İndirim ne zaman başlayacak? Piyasa beklentisi terminal faiz için yüzde beş ila yüzde beş nokta yirmi beş bandı. Yılın son çeyreğinde ise yirmi beş baz puan indirim bekleniyor. Borsa İstanbul haftayı dünyadan bağımsız güçlü bir alışla bitirdi. Banka hisselerindeki alışla endeks beş bin psikolojik direncinin hemen üzerinde kapandı. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dört bin dokuz yüz elli ve beş bin altmış. Amerikan hisselerindeki satışa rağmen yaşanan sert yükseliş, alıcıların dünyadaki negatif gelişmelerden korkmadığını gösteren pozitif bir sinyal. Endeks beş bin seviyesinin üzerinde tutunursa orta vadeli yükselen trende dönüldüğünü teyit eder. Ancak endeksteki yükselişi temel dinamiklerle açıklamakta zorlanıyoruz. Öncü göstergeler ekonomide sert bir yavaşlamaya işaret ediyor. Küresel finansal koşullar destekleyici değil. Finansal baskılamadan kaçan tasarruf sahibinin borsaya yönelmesi, yükselişi destekleyen temel gerekçe olmaya devam ediyor. Yükselişin bankaların öncülüğünde olması, dördüncü çeyrek kar beklentilerinin güçlü olmasına bağlanabilir. Ancak yakın gelecekle ilgili piyasa kadar iyimser değiliz. Açıklanan makro ihtiyati tedbirler bankaların karlılığını iki bin yirmi üç yılı ilk yarısında önemli oranda baskılayacak. Bankaların net döviz pozisyonunu öz kaynakların yüzde beşi ile sınırlayan düzenleme banka negatif bir adım. Seçimlerden sonra para politikasının normalleştiği bir senaryo banka hisseleri için potansiyel bir risk. Bankalarla ilgili düzenleme sonrası özel bankaların bir ila bir buçuk milyar dolar döviz satması bekleniyor. Düzenlemeyi finansal baskılama ortamında bankaların öz kaynaklarını reel olarak korumasını engelleyen negatif bir gelişme olarak görüyoruz. Döviz piyasası üzerinde önemli bir etki beklemiyoruz. Dış hat verisi güçlü gelen Pegasus yolcu verisini hisse için destekleyici görüyoruz. Şirketlerin iç hattan dış hata yönelmeye devam etmelerini bekliyoruz. Havacılık için olumlu görüşümüzü koruyoruz. Dünya Ticaret Örgütü'nün Türk demir çelik ürünlerine Amerika'nın koyduğu ilave gümrük vergilerini haksız bulması pozitif bir haber. Ancak Amerika'nın bu karara uyması beklenmiyor. Demir çelik hisselerinde karar nedeniyle olası yükseliş satış fırsatı olarak kullanılabilir. Küresel büyümede sert iniş beklentimiz ve pahalı değerlemeler nedeniyle sektör için negatif görüşümüzü koruyoruz. Bugün hareketlenmesini beklediğimiz hisseler Arçelik, Anadolu Efes, Aksa, Akbank, Enerjisa, Koç Holding, Mavi, Pegasus ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.